Hamam. Bu olayın gerçekte yaşandığı ve hatta gazetelerde yayınlandığı söylenmektedir. Adamın biri henüz sabah ezanı okunmadan hamama gitmiş. Kapıdan içeriye girince selam vermiş ancak hamam görevlisi selamı almamış. Adam elbiselerini çıkartıp dolaba koymuş. Tekrar içeriye döndüğünde içeride bir kişinin daha olduğunu görüp tekrar selam vermiş. Ama selama gene cevap alamamış. Daha sonra içeriye bir adam daha girmiş ve adama yönelip sırtını keseleyeyim mi diye sormuş. Bizimki olur demiş ve diğer kişi adamı keselemeye başlamış. Bir müddet sonra sırtını keseleyen kişinin ayaklarına gözleri ilişmiş. Bir de ne görsün, ayakları ters. Adam o kadar korkmuş ki hamamdan nasıl çıktığını bilememiş. Bunu gören bekçiler adamı polise götürmüşler. Polis adamı dinledikten sonra hamamın sahibini aramış. Hamam sahibi daha uyanmamış bile. Hamam sahibi, polisler ve adam hep birlikte hamama gitmişler. Hamamın kapısı kilitliymiş. Hamam sahibi kapıyı açmış ve içeriye girmişler. Dolaba baktıklarında ise gerçekten adamın eşyalarının dolapta olduğunu görmüşler.